Özellikle ve öncelikle iktidarın bir yanlış değişikliğine gitmesi, bir anlayış değişikliğine gitmesi şarttır. Ülkemizin bir yarısını diğer yarısına adeta düşman göstermeye çalışan anlayıştan mutlaka vazgeçilmelidir. Muhalefeti terörist, muhalefet partilerine oy veren insanlarımızı vatan haini, kendileri gibi düşünmeyen herkesi düşman kategorisine kategorisinde değerlendiren bu çarpık anlayıştan vazgeçilmelidir. Bolca yalan, iftira ve hakaret cümleleri içeren bu zehirli dilden bir an evvel vazgeçilmelidir. Bir seçim olmuş bitmiş. İnsanımızın bir yarısı bir adaya, hemen hemen diğer yarısı da bir başka adaya oy vermiş. Sonuç itibariyle de bir miktar or, bir miktar oy farkıyla Sayın Erdoğan seçimi kazanmıştır. Tebrik ederiz. Fakat Sayın Erdoğan ve ittifak ortakları hala aynı zehirli dili kullanmaya devam ediyorlar maalesef. İnsan artık haykırmak istiyor. Yeter artık. Allah aşkına nedir bu zihniyet? Nedir bu öfke? Nedir bu hırs? Muhterem arkadaşlar, işte biz bugüne kadar sadece bu sisteme değil, bu dile, bu anlayışa da itiraz ettik, ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz.